Hocam içinde bulunduğumuz toplumda hepimizin var olduğunu iddia edip kendini ispatlayabildiği en bariz hali irademe dokunma gibi bir cümleyle ortaya çıkıyor. Özgür irade sahibi olabilmekle, birey olabilmekle, kendini bu şekilde ispatlamak da sanki mümkün gibi. Halbuki biz özgür iradeyi aslında irademizden daha yüksek bir iradeye teslim olduğumuzda kazanabildiğine inanan insanlardık. Bize bu özgür irade bağlamını tam olarak nasıl anlamamız gerektiğini izah eder misiniz?
Şimdi bir kere iradenin özgürlüğü önemli bir şey. Ama bu iyilikte, güzellikte ve doğrulukla beslenmezse o zaman o irade yeryüzüne kötülük, çirkinlik ve yanlışlıklarla dolduracaktır. O bakımdan mutlak iradeyle senkronizasyon son derece önemli. Ve sufi yolu insanın kalbinden yaradanıyla bir bağ kurarak o senkronizasyonu sağlıyor. Ama eğer insan kalp aktivasyonunu gerçekleştirmeden sadece beyniyle, sadece aklıyla hareket etmeye başladığı zaman buna postmodern literatürde araçsal akıl deniyor. Yani akıl sadece bir araç olarak kullanılmaya başlıyor. Peki sonucu ne oluyor? Düşün, bilim güzel bir şeydir ama modern bilimin ve modern teknoloji yeryüzünü ekolojik bir kıyamete götürecek kadar bir noktaya geldi. Demek ki salt akılla, salt beyinle yürümek, akıl kesinlikle gerekli ama aklı insan kalbi aracılığıyla, yaradanıyla bir senkronizasyon sağlayıp onu iyilikte, güzellikte ve doğrulukla besleyerek, sınırlarına dikkat ederek bir yürüyüş gerçekleştirmesi gerekiyor.
Peki bu iradesini aynı zamanda kader bağlamıyla bir düşünecek olursak?
İşte Yaradan'la senkronizasyon bu bir. İkincisi Yaradan irade-i külliye sahibi, insan irade-i cüziye sahibi. Bir kere irade-i cüziye o irade-i külliyeden beslenmek durumunda. Bu bir. İkincisi bu irade-i cüziye, cüzi bir irade demek değil sadece. Hani bu para üstü cüzi bir şey yani. Dolmuşa binmişsin işte, para üstü var, cüzi bir şey almayayım diyorsun yani. Öyle değil. Mesela iradesi cüziyesini kullananlarla kullanmayanlar arasında dağlar kadar fark oluyor. Yaradan seni özne olasın diye yaratmış. Onun için zaten Kur'an'ın çağrısı insanları iyiliğe, güzelliğe ve doğruya değil mi? Ne demek bu? Çirkindeysen, yanlıştaysan ve kötülüğün içindeysen ne yapman gerekiyor? Kendini değiştirmen gerekiyor. Bu ne demektir? İrade ortaya koymak demektir. Mesela mürit ne demek? Aslında irade sahibi demek yani. Bir muradın peşindedir. İradesini oraya kanalize etmek demektir. Ama özne olmak ile birey olmak farklı şeyler. Mesela kapitalizmin kökeninde individualizm vardır. Yani bireycilik. Bireycilik mesela evrildi. Kapitalizm tüketim kültürüne evrildi. Bireycilik de narsizme evrildi. Ben merkezli insanlar. Yani sadece kendi çıkarını düşünen, sadece kendi hesabını yapan, hatta diğerlerini sadece bir araç olarak gören, sevdiklerini bile tırnak içinde yakınlarını Sadece bir araç olarak görüyor. Onun için özel bir anlam ve değeri olmuyor. Böyle olunca ne oluyor? Böyle olunca ego savaşları ortaya çıkıyor. Yani iradeyi yok saymak da, iradesizleşmek de yanlış bir şey ama irade üzerinden yürüyerek insanın kendi egosunu bir balon gibi şişirmesi de bir başka yanlış.
O zaman Mevlana'nın Şems'e hitabıyla bölümümüzü noktalayalım. Ey Tebrizli Şems, ayrılık ezelden bize gelen bir kaza ve kaderdir. Sen alın yazımız böyleymiş deme. Sen öyle bir hükmü istiyorsan o oldu demektir. Hayır, bir kaza ve kader olarak gel.
Eyvallah.